Konya Büyükşehir Belediyesi'nin proje tanıtımları devam ediyor. Süleyman Karaca şu an Alakova Mahallesi'nde bizleri bekliyor. Hemen sözü Süleyman Karaca'ya bırakıyoruz.
Teşekkürler Koray Can'dan. Buradan e, rejimize selamlarımızı gönderelim. Yayına bağlanacağız, bağlanacağız. Yağmurun altında beklettiniz ama yine teşekkür ediyoruz kontv rejisine. Burada on sekizlik gençler toplandı. Öyle keyifli bir sohbet var ki onlar şimdi bize bir alkış koparacaklar burada.
Bravo Süleyman.
Efendim ekibimiz Alakova'da. Alakova'da mahalle muhtarımız Hasan Bey'den düşüncelerini bir alalım. Hasan Bey, sizi bir tanıyalım öncelikle.
Şimdi ben Hasan Özoğlu, Alakova Mahalle, Meram ilçesi Alakova Mahalle Muhtarıyım.
Evet.
Ee, bu dönem seçildim. Şimdi mahallemize Allah'ın izniyle yarın mahalle meclisi toplantısı yapacak Sayın Büyükşehir Belediye Başkanım Tahir Akyürek ve ekibi. Burada Çomaklı, Yenibahçe, Boyalı, Çomaklı, Telafer ve Loras Mahallesi olarak altı mahallenin birleşmesiyle halkı toplayıp burada e, hizmete ayaklarına getirecek. Sen.
Nasıl bir şey? Yani bu demokrasinin en güzel örneği bu.
Şimdi Süleyman Bey, bu güzel bir duygu, güzel bir hizmet. Eskiden biz bir hizmet alabilmek için siyasilerin veyahut da belediyelerin kapılarını depiyorduk. Şimdi belediyeler bize geliyor hizmet için.
Evet.
Yani nasıl bir hizmet edebiliriz diye hizmet ayağımıza getiriyorlar.
Evet.
Bu da sayın şu andaki yönetimlerin güzel bir uygulaması, güzel bir duygu.
Evet. Yarın e, Cuma namazından sonra bu bölgede e, bu bütün mahalle e, halkı bir araya gelecek.
Evet. Evet.
Konya Büyükşehir Belediye Başkanımız, daire başkanları, ilgili müdürler halkı dinleyecekler yani.
Evet. Evet, evet. Halkın mahalle sorunlarıyla ilgili, halkın işte istekleri ve arzularıyla ilgili hizmetleri.
Mahalle meclisi olayı bu. Nasıl yağmur? Yağmur gençler, nasıl yağmur?
Yağmur çok güzel. Burası çok güzel, çok, çok güzel.
Ha? Mükemmel. Peki biz bir biraz daha ıslanalım. Herhalde bizim ekip onu istiyor ama ıslanırız.
Islanalım.
Bereket ya muhtarım. Bereket değil mi? on sekizliksin gerçekten.
Bereket, bereket. Allah.
Biz V T R'mizi izleyelim. Sonrasında yine burada olacağız efendim.
İnşallah, inşallah. <laughs> Bereket.
Sevgili seyircilerimiz, Konya Büyükşehir Belediyesi Mahalle Meclisi toplantısına geldik. Bir katılalım dedik. Mahallemiz bize bir alkış verebilir mi efendim şöyle program öncesi? Mahalleli hazır. Seyhan mahalleli hazır. Her şey şimdi konuşulacak burada. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Şimdi hazırlıklar yapılıyor. Bir beş dakikaya başlayacak. Sizi bir tanıyalım efendim isterseniz.
Ben Hasan Nilüfer, Mengene, Hamzaoğlu Mengene'de, Hamzaoğlu'nda oturuyoruz.
Hamzaoğlu.
Ha, he.
Şimdi burada Mengene Mahallesi var. Hamzaoğlu Mahallesi var.
Hamzaoğlu var.
Şimdi başkanımız e, ve daire başkanlarımız, müdürlerimiz burada.
Evet.
Mahallelerinde sorunlar var, konuşacak. Nasıl olur böyle bir proje?
Çok güzel efendim. Çok muazzam bir hizmet yani.
Şimdi bu mahalle meclisleri belki Türkiye'de ilk uygulama Konya'mızda son derece önemli. Buradaki AK Parti iktidarlarının anlayışıdır. E, halkı ayağına beklemeyerek halkın ayağına gitmek, halka hizmet için halkın düşüncelerini almak, onlarla hemhal olmak son derece önemli. Ben de bu tür toplantılara katılınca son derece keyif alıyorum ve vatandaşlarımızla bir arada olup onların dertlerini dinlemek, sıkıntılarını gidermek, mahallenin ihtiyaçlarını belirlemek ve çözüm önerilerini bazılarında halktan almak son derece iyi bir şey.
Ben teşekkür ediyorum. Gerçekten bu e, çalışma mütevazi ama örnek bir çalışma. E, çünkü burada halkı ayağına çağırmak değil, halkın ayağına gitmek var. Halka isteklerini gel bana bildir değil, ben geliyorum isteklerini mahallinde bildir. Gerçekten hani gidemediğin yer senin değildir diye bir söz var ya. İşte eğer mahalleyi, mahallenin ruhunu yerinde görürsen o zaman gerçeği kavramış olursun. Yoksa sadece e, konutta, başkanlık e, konutunda yahut makam odasında oturarak bu problemler çözülmez. Bu zihniyet önemli. Ben e, tebrik ediyorum, teşekkür ediyorum.
Başkanım neler demek istersiniz? Mahalle muhtarlarımız burada. Halkımızla birlikte oldunuz. E, çok güzel bir tablo vardı gerçekten.
Öncelikle muhtarlarımıza teşekkür ediyoruz. Muhtarlarımızın misafiriyiz mahallelerimizde. Şimdi şu anda yüz yirmi beş mahalleyi buldu bu çalışmamız. E, geri kalan mahallelerimizi de yıl sonuna kadar iki üç ay içinde tamamlamaya gayret göstereceğiz. Mahalle meclisleri bir doğrudan demokrasi modeli. Yani işte burada gördüğünüz vatandaşla doğrudan muhatap oluyoruz. Orada bakın mahalleliler e, talepleri varsa onları yazdırıyorlar. Ama şunu gördü, görüyoruz mahallelerimizde artık belediyecilik hizmetlerinde belli bir noktaya gelinmiş. Daha farklı hizmetler talep ediliyor. Yani daha yakın sağlık ocağı, daha yakın tatlı su çeşmesi, sosyal tesis, daha yakın sosyal tesis, e, okulun daha yakın olması gibi. Aynı zamanda hükümetimizi ilgilendiren ya da ilgili daireleri ilgilendiren de birçok konu bu toplantılarda gündeme geliyor. Biz tamamını not alıyoruz. Büyükşehir Belediyesi olarak çözebileceklerimizi çözüyoruz. Ee, ama başka kurumların görevine giriyorsa oralara da iletiyoruz ve takibini yapmaya gayret gösteriyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz başkanım. Size hemen çok kısa düşüncelerinizi almak istiyorum.
Burada Büyükşehir Belediyesi Başkanıma çok teşekkür ediyorum. Mahalle temsilcisi, yalnız devamını istiyoruz biz bunun.
İnşallah. Hangi mahalle muhtarımızsınız?
Yani Mengene Mahalle Muhtarı.
Mahalle, Mengene mahalle muhtarımız.
Alaaddin Orhan.
Efendim sizleri de hemen tanıyalım. Neler demek istersiniz?
Efendim Sarı, Sarı Yakup Mahalle Muhtarı Ahmet Baydar.
Evet abi.
Büyükşehir Belediye Başkanımıza ve buradan Karatay Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyorum. Biliyorsunuz her konuda birinci, ilkleri bizim belediyelerimiz yapar. İnşallah Türkiye'nin her tarafında da bunların örnek olmasını istiyorum.
Evet, Koray Can'dan gördüğümüz gibi biz şu anda yağmurun altında Alakova Mahallesi'nde ıslanıyoruz. Gayet güzel. Şimdi e, mahalle imamı dedi ki ya ben devlet memuruyum, görüntüye girmeyeyim dedi. Dedim gel o, yanımıza geç. Zaten yüzün görünmeyecek dedim. Abi diyor ki ne diyorsun abi? Madem görünmeyecektik.
Niye bizi bekletiyorsun burada?
Yani Servet abi göster abilerimizi, ıslandık burada maşallah. Efendim mahalle meclisi üyelerimiz burada. Bir muhtarımız daha var. Yarın mahalle meclisi Alakova Mahallesi'nde olacak. beş altı mahallemiz olacak. Size tanıtalım efendim. Bu kadar ıslandın. on sekizlik genç delikanlı.
Ben ben <laughs> teşekkür ederim.
Eyvallah.
<laughs> Ben Loras Mahallesi Muhtarı Ahmet Bayrakçı, Meram'a bağlı.
Buyurun efendim. Evet.
Ben de arkadaşımın daveti üzerine buraya geldim. Yarın başkanımı izleyeceğim. Teşekkür ederim başkanlarıma. Allah'ım razı olsun, hizmet veriyorlar. E, mahallemize bunu bekliyoruz yani. Hizmet vermesini bekliyoruz.
Evet, çok teşekkür ediyoruz. Sevgili seyircilerimiz, Alakova Mahallesi'nde güzel bir yağmur. Dün demiştim şemsiyeleri hazır edin. Çünkü yağmur geliyor demiştim. Doğru çıktım. Bende bir şeylik yok. Hava durumunu takip ediyorum.
Yok, evet, evet.
Pazar gününe kadar yağmur devam edecek. Ona göre önlemlerinizi alın. Artık kış geldi diyelim. Hani kış soğukları var. yedi dereceye kadar düştü sıcaklıklar. Efendim buradan aktaracaklarımız bu kadar. Sözü tekrar merkez stüdyolarımıza bırakıyoruz.